Evet dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, tatil bir gün. Yine alüminyum kutu toplamaya devam. Biliyorsunuz alüminyum kutu doğada bulabileceğimiz en basit değerli elementlerden bir tanesi arkadaşlar. Kilogram fiyatı kırk lira seviyelerinde. Biz de yol kenarlarına çıktık. Çok fazla e, yol kenarına değil de böyle biraz daha yola giren cepler var arkadaşlar böyle. Hani durma noktaları var. Oralarda gezeceğiz. Motosikletimizi aldık. H B'mizi aldık. Bir de sırt çantamızı aldık arkadaşlar. Çıktık yollara. Hadi bakalım bugün kaç para para kazanacağız. Arkadaşlar şu anda saat dört buçuk civarları. Aslında sıcak ama havanın bulutlu olması bizi biraz kurtarıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, bulduklarımızı göstere göstere ne kadar para kazanacağız hep beraber görelim dostlar. Yol kenarında bu şekilde kanallar var. Genelde kanalların meyil verdiği yerlerin sonlarında bu şekilde arkadaşlar alüminyum kutular birikiyor. Pislik de birikiyor tabi bu arada. Evet, yedi sekiz tane varmış arkadaşlar burada. Şu bölgelerde. Evet, dikkat edin siz de arkadaşlar yol kenarlarında bu tür yerlerin meyilin bittiği noktalarda ya da su toplanma bölgelerinde bol bol birikiyor. Siz de bu şekilde toplayabilirsiniz dostlar. Biraz rüzgar var. Sesim biraz kötü gelebilir. Evet dostlar. <clears throat> Yol kenarında kutu toplamaya devam ediyoruz. Evet, yola pek fazla durmuyordu arkadaşlar. Ee, trafik şu anda yoğun ama arkadaşlar şu yol kenarındaki ganimetlere bakın arkadaşlar. İnanılmaz birikmiş. Özellikle ceplerde çok durmuşlar arkadaşlar. Ceplerde çok fazla durmuşlar. Büyük olasılıkla dinlenmişler. Tabi yediklerini içtiklerinde tabi biliyorsunuz yol kenarına bırakmazsak olmaz yani. O pisliğimizi yapmazsak ayıp olur arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Her taraf alüminyum kutu arkadaşlar. Sanırsam e, toplanmıştı arkadaşlar bir e, posta ama e, trafik çok fazla yoğun olduğu için ama her yerde yine birikmeler başlamış. Evet arkadaşlar, ben bunları bir toplayayım bakalım. Evet dostlar, anlattığım olayı göstereceğim arkadaşlar. Bakın geliyor geliyor. Buraya yığılıyor arkadaşlar. Yani rüzgar getiriyor, sel suları getiriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, her taraf alüminyum kutu. Abartmak istemiyorum. Şu anda şurada otuz kırk tane var yani. Şunlara bakın dostlar.
O kadar çok ki şu otların arasında da çok sanırsam. Evet bakın. Bakın dostlar. Şu, şuraları görüyor musunuz? Komple alüminyum kutu dostlar. İşte böyle yerlere dikkat edin arkadaşlar. Buralar yerlerde çok oluyor. Maranın içinde bir şey yok değil mi? Bakalım. Evet arkadaşlar, oralarda da var bayağı. Hadi şurayı bir toparlayalım. Sonrası Allah kerim. Arkadaş burayı toparladık. Bayağı çokmuş arkadaşlar. Şuna bakın. Görüyor musunuz? Bunları ezdim şimdi burada. Tertemiz ettim. Evet, dediğim gibi yol kenarındaki böyle yerleri boş geçmeyin arkadaşlar. Buralarda malzeme oluyor. Evet dostlar. Gölge bir yer buldum. Biraz dinleneceğim. Ee, arkadaşlar H B'leri doldurdum. İşte çantamın işte yarısına kadar doldurdum. Ee, bundan sonra arkadaşlar şu anda yaşadığım yerden iki buçuk kilometre, bilemediniz üç kilometre falan geldim. Ee, şuradan döneceğim çünkü e, çantam doldu zaten. H B'lerim doldu. Aşağı inerken de çok fazla malzeme var. İşte doldurup evime gideceğim arkadaşlar. Şu anda saat e, kırk beş dakika geçmiş üstünden. Büyük bir olasılıkla arkadaşlar bir yirmi dakika daha ararım ya da yirmi beş dakika daha toplarım. Çünkü koyacak yerim yok. Şu poşetlerimi de dolduracağım tabii. Bunlar doldu. Çantanın yarısı doldu. Ee, başka da koyabileceğim yerim yok. Keşke biraz daha büyük motorum veya e, daha çok malzeme götürecek bir sistemim olsaydı. Şunun arkasına bir tane şey almam lazım. Ee, siz söyleyin. Ee, kasa gibi, işte pizzacı çantası gibi bir şey takmam lazım. Hiç olmazsa o da üç dört kilo daha alır. Bu şekilde günü biraz daha fazla malzeme toplayaraktan geçirmiş olurum. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum, yol kenarları inanılmaz alüminyum kutu dolu. Büyük bir olasılıkla bayram dönüşünden sonra e, bayram dönüşü yaparken insanlar e, yolda fazla içecek alıp içmişler sanırsam ya da trafiğin yoğunluğundan dolayı çok fazla alüminyum kutu atılmış arkadaşlar.
Fazla ormanın içine girmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sınırdayız. Çünkü ormana giriş yasağı var. Orman yangınları sebebiyle. Biz de şurada şunları ezerekten şu çantamı bir düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, bunların hepsi şey değil. Ee, yolda ezemediğim malzemeler var. dört beş tane. Gerisi ezilmiş arkadaşlar. Hadi bismillah ezelim. Suyumuzu da içelim arkadaşlar. Sağ olsun arkadaşım da bir çanta verdi. Suyumu soğutuyor. Soğuk tutuyor daha doğrusu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet dostlar, güzel bir yer daha bulduk ama güzel bir yer derken çöpten bahsetmiyorum arkadaşlar. Alüminyum kutular arkadaşlar bol derin atılmış buralarda. Şunlara bakın arkadaşlar. Şu aşağılar. Şuralarda var mı? Evet, şu aşağılarda var. Evet. Burayı <clears throat> güzel bir şekilde alüminyum kutular dolu. Bakın dostlar. Yani ee, şu bölümlerde de var arkadaşlar. Görünüyor mu onları da bilmiyorum ama görünüyor büyük olasılıkla. Bakın arkadaşlar, tepsiler. Evet arkadaşlar, yol kenarı kaynıyor resmen. Resmen alüminyum kutu kaynıyor. Evet, şu aşağılarda var. Oralarda var. Şuraya bakın, fantamız var. Şu aşağı bölgelerde var arkadaşlar. Şurada dört beş tanesini ezdim. Şuralarda var arkadaşlar. Yani var da var yani. Size de göstereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sağ olsun İzliyorlar arkadaşlar. Uzun video çekmemi istiyorlar. Biz de biraz uzun çekelim videoyu. Hem arkadaşlarımızın e, isteği yerine gelmiş olur. Hem de biz de biraz daha sizlerle beraber olmuş oluruz. Evet arkadaşlar, alüminyum kutular gerçekten çok. Allah bereket versin. Keşke atılmasa, çevre kirlenmese, biz de toplamasak ama bu arkadaşlar atılıyor arkadaşlar. Bakın fantalarımız, Red Bull'larımız, yağlarımız şu anda inanılmaz bir şekilde yoğun. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum, ben bu kelimeyi çok kullanıyorum. Ben açım diyen adamı gerçekten kaideye almıyorum. Herhangi bir, bir vücut sakatlığı, özürlülük, hastalık yoksa şu yollarda inanın akşama kadar binlerce T L para kazanabilirsiniz.
İnanın emekli olsam, maalesef yaşım tutmadı. İnanın emekli olsam el işinde uğraşmam, gerçekten uğraşmam. Hem zevkli hem eğlenceli hem de para kazanıyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, toplamaya devam ediyoruz. Vallahi bize böyle yerler yetiyor arkadaşlar. Bakın sadece buradan topladım bunu. Çekerken de video çekeyim dedim. Evet dostlar. Trafik yoğun. Ortalık alüminyum kutu kaynıyor. Biz ise toplamaya devam ediyoruz dostlar. Dostlar bakın yolun e, ortasından sel gelmesin diyerekten yapılan, sel birikmesin diye e, bir ne deniyor bunu artık bilmiyorum da, tahliye boruları var arkadaşlar. Bakın içindekilere bakın. Evet birikmiş arkadaşlar, bakın. İçlere kadar birikmiş. Oralarda var. Diplerde var arkadaşlar. Bize dediğim gibi arkadaşlar e, tahliye boruları yetecek arkadaşlar. Alalım şunları dostlar. Bakın. Daha da içinde var mı bilmiyorum. Bu şekilde alüminyum kutularınızı buralardan toplayın arkadaşlar. Evet. Böyle yerler de var arkadaşlar ama vallahi çok alüminyum kutu var. Şurayı şöyle bir gezeceğim. Bundan sonra da eve gideceğim arkadaşlar. Tıklım tıklım doldum. Yani koyacak yer yok. O yüzden bugünü burada bitirelim. Evet şu karşıya bakın arkadaşlar ama inanılmaz arı var ya. Arıları rahatsız da etmeyelim diyorum. Ya da gidelim usulca kenarından alabilsek alalım dostlar. Tenekelerimiz burada. Karşılarda da var arkadaşlar. Şunlara bakın. Ama şu mağaranın içini, mağara değil arkadaşlar, bu üst geçit gibi. Ama dediğim gibi şey yok. Ee, hangi amaçla yapıldı? Evet, bunun içinde de var alüminyum kutu. Allah Allah, bu niye amaçla yapıldı diyeceğim. Oo, burası arkadaşlar. Bakın şuraya bakın, burada alüminyum kutular. Oo! Aman Allah'ım. Alüminyum kutulara bakın. Evet arkadaşlar. Var ya, burası benim artık son noktam. Yolun diğer tarafına geçtik. Arkadaş ne kadar sıkıntılı yerlerde de geziyoruz. Allah'ım beterlerinden korusun. Şuna bakın.
Buralarda da var mı alüminyum kutu? Evet, şuralarda da var birkaç tane. Evet dostlar. Görüyorsun işte alüminyum kutunun nerelerde olduğunu yol kenarlarında gördünüz. Arkadaşlar ben burayı toparlayayım. Bundan sonra da eve gideyim. Artık evde ne bulmuşuz tekrar gösteririm sizlere. Şimdilik yol macerası burada biter. Ah, evet son demiştim ama şu cephede girsem mi ki? Evet, biraz tehlikeli ama. Hoppa. Evet arkadaşlar. Alüminyum kutularımız buralarda da dolu. Görüyorsunuz. Karşılar. Şu aralar. Arkadaşlar içeride de var ama içeri girmeyeceğim. Vallahi içerisi biraz beni ürküttü daha doğrusu. Hiç gerek yok. Şunları da alalım. Yolumuza devam edelim. Evet dostlar, eve geldik. Çantamızı doldurduk. Poşetlerimizi doldurduk. Heybemizi doldurduk. Bakalım ne kadar malzeme bulmuşuz. Hadi bismillah. Evet. Gerçekten yollar kaynıyor arkadaşlar. Gerçekten kaynıyor. Heybelerimizi dökelim. Şöyle bir materyal de bulduk. Şöyle televizyon gibi bir şey parçalamışlar. Şöyle elektronik kartı kalmış. Onu da aldık. <clears throat> Şöyle e, lamba led bir şey sökül, e, lamba atılmış ama şurası alüminyum. Onu da alacağız. Evet, sıra geldi çantamıza. Şuradan dökelim. Bayağı iyi toplamışız abi. Şurada da vardı biraz.
Şurada da ince ezilmiş olanlar var. Evet. Arkadaşlar şu anda şurada altı kilo civarı var. altı kilo falan malzeme var dostlar. bir buçuk iki saatte şöyle gezdik geldik. Şöyle metal metaller de var. Evet arkadaşlar. Bu şekilde siz de e, doğadan, yol kenarlarından alüminyum kutu toplayaraktan kesinize gelir oluşturabilirsiniz. Şu anda kaç para kazandık? Ee, üç yüz, üç yüz elli, ee, üç yüz elli liradan fazla şu anda bir para kazanmış, kazandık arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, kimse aç kalmaz bu ülkede. Her yer alüminyum kutu toplayaraktan, karton toplayaraktan, plastik toplayaraktan da geçiminizi sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.